Sevgili çocuklar, herkese merhaba. Bugün sizlerle okuyacağımız kitabımızın ismi Bir Numaralı Yarış Arabası. Hazırsanız başlıyoruz. Babamla araba yarışlarına gitmeyi çok seviyorum. İkimiz çok farklıyız ama onunlayken pek çok şey öğreniyorum. Ben genellikle arabanın sağ penceresinden dışarıya bakar ve yolun sonunu, gökyüzünün başlangıcını, orada yüzen bulutları, kırmızı ışıkta geçen kuşları izlerim. Babamsa sol pencereden bakar ve hızlı ya da yavaş giden eski ve yeni arabaları bana gösterir. Bir gün yine babamla yolculuk yaparken onun penceresine doğru eğildim ve babama bir şey gösterdim. Bir tabelanın hemen altında saklanan bir çekirge antenlerini dikmişti. Babamsa tabelanın üzerindeki duyuruyu işaret etti ve "George, bak" dedi. Kafamı kaldırdığımda bir mesaj gördüm. Babama "Ne yazıyor?" diye sordum. O da "İşte mesaj burada ve" dedi. "Çocuklar için araba yarışı pazar günü 10.30'da" diye okudu. Sonra ekledi. "Hadi gidelim ve sana bir tane yarış arabası kiralayalım." Pina'nın dükkanının vitrininde farklı renkte düzgünce sıralanmış, hepsi birer sayı şeklinde olan birçok yarış arabası vardı. Babam kırmızı olanı seçti. Onu eve götürdü ve gururla "O gerçekten bir numara" dedi. Daha sonra bir kağıda bir şeyler çizmeye başladı ve onu duvara astı. Daha yakından bakmak için yaklaştım. Her basamağın altında bir sayı olan merdiven şeklinde bir pano çizmişti. Ben henüz sayamıyordum ama babam 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 ve 10 diye saydı. Sonra birlikte tekrar ettik. Ardından bana basamaktaki yerimi gösterdi. En üst basamağı işaret etti ve dedi ki, "Bir numaralı yarış arabasıyla birinci olabilirsin." Ertesi sabah erkenden tepeye çıktık. Birçok çocuk sayı şeklindeki yarış arabalarıyla hazır bir şekilde oradaydı. Onları görünce babamın söylediği gibi birinci olmak istedim. Başlama işareti verilince olabildiğince hızlı başladım yarışa. Bir numaralı yarış arabam en öndeydi. Sonra sol pencereden dışarı baktım ve benimle yarışmak isteyen bir kuş gördüm. Çok geçmeden uçtu gitti. Yolda tekrar arkama baktım ve ardından iki tane kocaman inekle karşılaştım. Bana merhaba demek istiyor gibiydiler. Sonra da iki tane salyangozun geçmesine izin verdim. Belki onlar da yarışıyordur.
Sağ pencereden baktığımda ise 4 tane koyunun otladığını gördüm. Çimenleri yemeye o kadar dalmışlardı ki bir kez bile bana bakmadılar. Yoluma devam ederken karıncalar çıktı karşıma bu defa. Ekmek kırıntıları taşımakla o kadar meşgullerdi ki kafalarını bile kaldırmadılar. Karıncaları saydım, tam 5 taneydiler. Onları çarpmamak için o kadar dikkatliydim ki. Neredeyse arıları kaçırıyordum. Önümden geçerlerken vızıldadıklarını duydum. Onları sayabilmek için tam zamanında oradaydım. 1, 2, 3, 4, 5 ve 6. Acaba 6 tane arı ne kadar bal yapabilir? Düşüncesiyle yoluma devam ettim. Neyse ki ağaçları sayabilmek için hala çok zamanım vardı. Hindistan'dan gelmiş gökyüzüne değen 7 tane ağaç. Eğer yarışı kazanmak istiyorsam onu yakalamak zorundaydım. Yukarı tırmanan bir yol boyunca olabildiğince hızlı gidiyordum. En tepede 4 yapraklı yonca buldum. İnanılmaz! Karşıma baktığımdaysa bu defa gerçekten şansa ihtiyacım olduğunu hissettim. Çünkü bu sırada babam da beni bitirme çizgisine 6, 7, 4, 5, 2, 3, 8, 9 ve 10 numaralı yarış arabalarının yanında bekliyordu. Beni geçen yalnızca 9 numaralı yarış arabasını gördüysem nasıl diğerleri benden önce orada olmuştu? Nasıl olduğunu anlamasam da sonuçta bitirme çizgisine en son ben ulaştım. Bizi merdiven şeklindeki platforma çağırdılar. Babamın çizdiğiyle aynıydı. Sadece benim yerim farklıydı. Birinci yerine 10. Daha sonra ödüller verilmeye başladılar. Birinciye tek pervaneli bir helikopter, ikinciye iki tekerlekli bir skuter, üçüncüye 3 tane elbisesi olan bir bebek, dördüncüye 4 tane atı olan bir asker, beşinciye 5 tane vagonu olan bir oyuncak tren, altıncıya 6 başlı bir ejderha, yedinciye yardımcı sürücüsüyle oynaması şartıyla 7 parçalı bir Lego seti, sekizinciye ve yolcusuna 8 parçalı bir yapboz, dokuzuncuya 9 gözlü Marslı bir oyuncak bebek ve oyuncuya yani bana da 10 tane topu olan tahtadan değişik bir nesne. Eve dönmek için yeniden arabaya bindiğimizde babama "Bunun ne olduğunu merak ediyorum" dedim. "Bu bir abaküs" dedi babam. "Ona kadar saymayı öğrenmek için." Öyleyse benim buna ihtiyacım yok. Çünkü ben sayabiliyorum zaten. Sen bana öğretmiştin. Biliyor musun, yarışırken 2 tane kocaman inek, 5 tane karınca, tek sıra halinde 7 tane ağaç gördüm. Ve sonra diye ben heyecanla gördüklerimi anlatırken babam gülümseyerek beni dinliyordu. Sanırım babam da benimle arabada olmaktan çok keyif alıyor. Biz çok farklıyız ve ikimiz de kendi penceremizden bakarak birbirimize birçok şey öğretebiliriz.
George, bak, dedi babam aniden. Aynamda antenlerini dikmiş bir çekirge var. Hikayemiz de burada sona erdi çocuklar. Bir sonraki hikayede görüşmek üzere. Hoşça kalın.